Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir ünite ve yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Ama Sığaçlar değil herhalde ünitenin adı.
Evet hocam, e, konumuzun adı sığaçlar, ünitemizin adı elektrik elektronik. Şimdi baktığımızda arkadaşlar, evet bence de.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Evet.
Baktığımızda burada sığaçlarla ilgili biraz bilgi verelim ama önce bir genel bir bakalım. Şimdi motorları çalıştıran enerjinin bir kısmı aktif, bir kısmı da reaktif enerjiymiş. Bu enerjiye baktığımızda aktif ve reaktif enerji ne, onlardan bahsetmek istiyorum öncelikle.
Hı hı.
Aktif enerjiye baktığımızda bu şebekeden çekilip harcanan, reaktif enerjiye baktığımızda ise evet şebekeden çekilen ama işe dönüşmeyen, bu ne yapıyor peki? Motorun çalışması için gerekli manyetik alanı oluşturuyor bu reaktif olan e, gibi.
Mıknatıs görevi görüyor. Gibi.
Aynen öyle. Şimdi elektrik motorunu harekete geçiren bu reaktif enerji, ki zaten orada gerekli biliyorsunuz mıknatıs. Ne diyoruz biz? Sığaçlardan sağlanır. Yani reaktif için sığaç kullanıyormuşuz biz kısacası.
Hı.
Buna göre sığaçlar nerelerde var? Fotoğraf makinelerinde sığaçlar kullanılıyor. Buna göre burada kullanılan oldukça büyük yalnız. Buna dikkat edeceğiz. Bazı elektrik devrelerinde de özellikle sığaçlar bulunur. Mercimek gibi olanlar.
Bu hani böyle bobinler sarıyorlar ya, onlar mı oluyor bu?
Yok, o başka.
O başka.
<laughs>
Karıştırmayayım ben kafanızı.
Şimdi sığaca baktığımızda peki sığacımız nedir? Ee, kondansatör sığaç. Sığaca baktığımızda iki iletken arasında bir yalıtkan konulur. Şimdi şeklini göreceksiniz.
Hı hı.
Bu yalıtkanın konulmasıyla oluşan iki uçlu bir devre elemanıdır.
Tamam.
Uçların bağlı olduğu iletkenlere sığacın levhası denilir. Bu iletken levhalar arasındaki madde de yalıtkandır. Zaten bunu açmışız burada söylediğimizi.
Yoksa elektrik birbirine değer gider.
Şimdi sığaçlara baktığımızda nelerle gösteriyoruz? Dikkat ederseniz iki ucu aynı boyda olan ya da bu şekilde kıvrık gösterilir.
Paralel.
Genelde biz şunu kullanıyoruz yalnız.
Hı hı.
Sonraki özelliğine baktığımızda şöyle bir kırmızı kalem alayım da hocam. Hı. Elektrik ve elektronik devreler için pasif devre elemanlarından biridir demiş.
Tamam.
Önemli bir özelliğimiz, hemen buna değinmek istiyorum. Doğru akımı geçirmez, doğru akımı geçirmez depolar. Alternatif akıma baktığımızda şarj, deşarj akımları şeklinde geçirir diyeceğiz. Bu önemli bir özellik.
Hı hı.
Zaten burada onu açmışım, dikkat ederseniz elektrik enerjisini yük şeklinde depo eder diyor. Doğru akımı yani dikkat ederseniz ne yapacak? Depolayacak. Devreye uygulanan gerilimin maksimum değeriyle şarj olur diyeceğiz. Bu özellikler önemli.
Hı hı.
Doğru yanlış sorularında özellikle karşımıza çıkıyor hocam.
Sıkıcı bir konu ama böyle hep böyle tanım tanım olunca eğlenceli mi?
Yo yo, devam bitti. Bu kadar. Devam edeceğiz şimdi.
Tamam.
Uluslararası birim sistemine baktığımızda <laughs> uluslararası bir S I biliyorsunuz ki uluslararası birim sistemiydi.
Sıkılır mı? Hı hı.
Birimimiz farad ama tabii biz sadece farad'ı kullanmıyoruz arkadaşlar burada. Mikrofarad, nanofarad ve pikofarad. dokuzuncu sınıfa hemen şöyle bir geçiş yapalım.
Hı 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 hı.
dokuzuncu sınıf videolarında zaten ilk e, konumuzda bunları izlemiş olmaları gerekiyor. Ola ki unuttunuz, hatırlamıyorsunuz, oradan bakabilirsiniz. Hani nano, piko neydi? Ama ben tabii burada hatırlatma yapacağım.
Hı hı.
Mikro dediğimiz zaman on üzeri eksi altı aklımıza geliyordu. Nano dediğimiz zaman on üzeri eksi dokuz. Piko dediğimiz zaman on üzeri eksi on iki.
Tamam.
Yani bana nanofarad dediği zaman on üzeri eksi dokuz farad aklıma gelecek. Bunu yükte de kullanabiliriz, Coulomb'da.
Hı hı.
Yani e, nano Coulomb atıyorum diyecek. Bunu çevirmem lazım ya da mikro Coulomb diyecek, çevirmem lazım.
Yani şu değerleri öğrendikten sonra zaten çevirmede çok da sorun yaşamayacaklar.
Aynen. Şimdi arkadaşlar yarı çapı R olan iletken kürenin sahasından bahsedeceğiz. Şimdi yükü Q küremin hocam. Sonra yarıçapı R. Bu küre baktığımızda potansiyelimiz K Q bölü R ile gösteriliyor.
Hı hı.
Buna göre Q'muz C çarpı V'dir. Bunu unutmayalım.
Hı hı.
Bu genel formüllerden bir tanesi. Ve de siz gelip de V yerine K Q bölü R koyarsanız Q'lar birbirini götürür.
R bölü K olur.
Aynen öyle. Biz burada peki neyi buluruz? Küremizin sahasını. Neye bağlıymış o zaman?
Hı hı.
R'ye. Peki bunlar ne? Birazcık onlardan bahsedelim. Açalım isterseniz. C biliyorsunuz ki sağ.
Hı hı.
R buradaki yarıçapı, K ise sabiti.
Yarıçap.
Sabit.
Sabit değer.
Ha, ha, o yüzden o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yarıçapımız büyüdükçe kürenin sahası büyüyecek.
Bu sabit her soruda değişiyor mu yoksa K cinsinden falan mı oluyor?
K cinsinden sabit veriliyor.
Tamam. Peki.
Şimdi sahası C olan bir iletken sistemin depoladığı potansiyel enerjiden bahsedeceğiz. Şimdi formülümüze baktığımızda tekrar genel ana hatlarıyla Q eşittir C çarpı V. Bu formülümüz var bir kere. Şimdi ne demek bu? Yükün arttıkça potansiyelin artıyor ve de sabit sağ değerini veriyordur bu.
Mantıklı. Hı hı.
Şimdi o zaman bu grafiği gördükten sonra onun üzerine bir de enerjimize bakalım. Ki bu değer sabittir diye belirtmişiz dikkat ederseniz. Enerjimize baktığımızda da bir bölü iki grafiğin altındaki alan burada bize enerjiyi verecek. bir bölü iki Q çarpı V diyoruz.
Tamam.
Q yerine ne yazıyorum? C çarpı V.
Hı hı.
bir bölü iki C V kare de olabilir. Yahut da siz gidip V yerine Q bölü C yazarsınız.
Q bölü C derse.
bir bölü iki Q kare bölü C ile de enerjiyi bu şekilde hesaplayabiliriz diyeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Gelelim, iki tane düzlemsel levham var. Şimdi bunlar belli bir dielektrik katsayısına sahip bir yalıtkan yerleştirdiğimde şu araya elde edilen iletkenim kondansatör levha şeklinde olan kondansatörden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi C sıfır E sıfır A bölü D ile bulunur.
Hı hı.
E sıfır hemen neymiş? Bunlardan tabii bir bahsedelim. Ee,
Özür diliyorum. Bahsediyoruz ama bunları daha önceden biliyorlar mı öğrenciler bir kısmını? İlk defa görüyorlar.
hayır, hayır, ilk defa görüyorlar.
O zaman sizler de lütfen bir yere yazın bunları.
O yüzden bahsediyorum. İlk defa bahsediyoruz. Yeni konu, on ikinci sınıf konusu.
Hı hı.
Daha önce hiç bahsetmedik. O yüzden e, mümkün olduğunca not al-, almaya başlasınlar. Şimdi bakalım düzleme baktığımızda C sıfır, E sıfır A bölü D ile bulunuyor dedik.
Hı hı.
Levhaların yüzey alanı A'dır.
Evet.
Levhalar arasındaki uzaklık D'dir.
Hı hı.
Boşluğun dielektrik sabiti E sıfırdır.
Hı hı.
Tabi diyor ki bize eğer varsa levhalar arasındaki maddenin dielektrik katsayısı K ile gösterilir. Yani şimdi buraya farklı bir şey, boşluk, boşluğu diyor E sıfır alıyorum ama diyor başka bir şey koyarsam diyor çarpı K yap diyor.
Hı hı.
E sıfırın yanına çarpı K yap diyor.
Çarpı K. Burada okunmuyor ama siz göremiyorsunuz şu anda yazılmış. Dikkat edin.
Aa, evet, tam köşeye denk geliyor.
Bu arada hemen şunu da söyleyelim. Ben bunları ezberlerken hep söylüyorum öğrencilere. Şöyle bir mantık geliştirin. Mantıksal olarak sığ demek ki yüzeyle doğru orantılı. Yüzey alanı ne kadar artarsa sığ da o kadar büyüyor.
Zaten hocam bütün yorum soruları e, bunlardan çıkacak.
Gayet mantıklı değil mi? Hı hı.
Ben ne diyorum? L Y S konularını anlatırken formülü bileceksin, soruyu çözeceksin. <laughs>
Levhalar arasındaki uzaklık arttıkça sığ azalıyor mecburen.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Boşluğun elektrik sabiti E sıfır olarak veriliyor.
Ki yorum sorularında çok karşılarına çıkacak kondansatörde özellikle.
Hı hı.
Ne dedik? Levhalar arasında bir dielektrik madde varsa hani E sıfırı K ile çarpın dedik ya, o zaman C sıfırı da K ile çarpmış olacağız.
Hı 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 hı.
Hemen nota bir bakalım.
Aynı mantık.
Şimdi bu not önemli. Ee, çıkmış bir sınav sorusunu not olarak ben yazdım. Bir de bunun benzeri var. Onu da soru olarak verdim. Şimdi üretece bağlı bir kondansatörüm var hocam. E, levha kondansatörüm.
Hı hı.
Diyor ki uzaklık iki katına çıkarılırsa ne olur?
Sığ yarıya düşer az önceki mantığa göre.
Şimdi aynen öyle. Siz az önce ne dediniz? Yorumlayalım beraber dediniz.
Hı hı.
C eşittir E A bölü D. Genel formülünü sıfırlı yazmadım.
Hı hı.
Şimdi eğer siz arkadaşlar uzaklığı iki katına çıkarırsanız otomatikman sağ yarıya düştü.
Doğru.
Potansiyel farkım değişmedi. Bağlı üreticim kaynağım sabit çünkü.
Onu etkilemiyoruz.
Yüküm azalacak. Neden yüküm azaldı? Çünkü Q eşittir C çarpı V değil miydi hocam?
Hı hı.
O yüzden sizin sağınız azaldıkça yükünüzde ne olmuş oldu otomatikman?
Azalacak.
Azalmış oldu. Peki elektrik alan ne oldu? Elektrik alanımız da azaldı. Elektrik alan dediğimizde E, K, Q bölü D kare.
Uzaklıklar art azalınca artınca tamam.
Aynen. Ya da şeyden de yapabiliriz. E eşittir V bölü D'dir.
Hı hı.
Oradan da yapabiliriz. Elektrik alanımız otomatikman aynen öyle azalmış oldu.
Gene uzaklıkla ters orantılı kısacası.
Şimdi buna gelelim. Ee, bu şekilde yüklenmiş ancak üretece bağlı olmayan sahanın levhalar arası uzaklığı iki katına çıkarılırsa ne olur diyoruz. Örneğimiz.
Levha arası az önceki mantıkların hemen hemen aynısı.
Bilerek yazmadım mı? Bu sefer hocam kondansatör neydi? Yükü depo ederdi.
Hı hı.
Yükü depo eden kondansatörün o yüzden yükü değişmez. Bu sefer diyoruz ki Q değişmez.
Sabit kalır.
Aynen öyle. Peki ne değişecek? C'miz yine değişecek. Neydi?
Geriye düşecek.
E, A bölü D. Yani o zaman D iki katına çıktığı için C otomatikman yarıya düştü.
Hı hı.
Q eşittir C çarpı V miydi hocam?
Evet. Q değişmedi ama C azaldı.
Ee, aynen öyle. Q değişmedi.
C azaldı. O zaman V artacak.
Şuraya sabit yazalım. C azaldı, V arttı diyeceğiz. En çok sorulan bunlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Hemen bakalım. Şimdi diyor ki işlemli bir soru. Bir tane de işlemli soruya yer verelim dedim. Biri kırk santim, biri on santim. Ee, yani boyutları kırk santim, on santim olan levhalara sahip sığacın levhaları arası uzaklık sıfır virgül bir metredir. Hemen şöyle diyelim. Şöyle levhalarım olsun. Bir tane de şöyle levham var yani. Diyor ki şöyle şu mesafeye sıfır virgül bir milimetre demiş. Şu boyutlarına baktığımızda, çok özür diliyorum.
Rica ederiz.
Boyutlarına baktığımızda kırk santime on santim diyor. Buna göre levhaların gerilimi şu volttur. Ee, sığacı kaç farad olur? Levhalarda biriken yük kaç mikrokulon olur demiş. Şimdi bol işlemli bir soru. Hemen öncelikli olarak diyorum ki C E sıfır A bölü D dersek.
Evet.
E sıfırım hocam dokuz çarpı on üzeri eksi on iki. A'ma baktığımızda kırka on santim
dört yüz santimetre kare ama neye çevireceğiz?
metrekareye. Şöyle yapalım mı? sıfır dört metreye sıfır virgül bir metre.
Virgül dört. sıfır virgül. Hı hı.
Yani sıfır virgül sıfır dört metrekare oldu çarptığımızda.
sıfır dört metrekare. Hı hı.
Milimetreyi de çevirelim mi hocam metreye?
Metreye çevirirsek eğer bir, iki, üç, sıfır virgül sıfır sıfır. Ben onu hata yapmamak için bizler biliyorsunuz böyle hataları çok yaparız.
Sıfır. Şöyle.
bir, iki, üç, dört olacak sanırım. Buradan gel. bir, iki, üç.
Aynen öyle. Yani on üzeri eksi dört e, metre diyebilir miyiz buna?
Hı hı. Evet.
O zaman on üzeri eksi dört metreyi de böyle yazdım. Hatta şunu dört çarpı on üzeri eksi iki metre diye yazayım.
Tamam. Eksi on dört.
Hani işimizi kolaylaştırsın. Şimdi şununla şu bir gitsin.
Eksi sekiz olur.
on üzeri eksi sekiz olur. Şununla da şu toplandığında o zaman otuz altı çarpı on üzeri eksi on e, farad bulduk hocam.
otuz altı çarpı on üzeri eksi on. Neyi bulduk? Farad. Evet.
Çünkü birimi farattır.
Çevirmemizin sebebi zaten sürekli olarak söylediğimiz şey.
Aynen öyle. Çünkü sığasını sormuş. Kaç farattır demiş. Biz de farad olarak birimini bulduk. Şimdi gelelim levhalarda biriken yük kaç mikrokulon Diyor. Hemen bakalım, yükümüz Q eşittir C çarpı V'dir. Yani hocam kısacası otuz altı çarpı on üzeri eksi on çarpı iki çarpı on üzeri dört.
dört.
Buradan
yetmiş iki çarpı on üzeri eksi altı. Ben bu işi arıyorum işte burada.
aynen öyle. Coulomb'tur diyebilir miyiz?
Hı hı.
Bize kaç mikrokulomptur demişti. Hatırlıyor muyuz arkadaşlar? bir mikrokulomp on üzeri eksi altı kulomptu.
on üzeri eksi altı. Hı hı.
O zaman buradan yetmiş iki mikrokulomptur diyebiliriz herhalde. Değil mi hocam?
Zaten şu kısmı bir mikrokuloda eşit. Kulo ne diyoruz ona?
Evet. Kulomp.
Coulomb diyoruz.
Yükün birimi kulomp.
<laughs> Tamam. O zaman orası yetmiş iki olacaktır.
Şimdi bol işlemli bir soruydu, bilerek sordum. Okula yönelik bir hani çözümümüzde olması açısından. Geldik sığaçların bağlanmasına. Şimdi seri bağlamaya baktığımızda sığaçlarda seri bağlamada ne yapıyoruz? Ben diyorum ki bunlar halay çekiyorlar. Şimdi halay çekenleri incelediğimizde hemen tabii ki şöyle şöyle düşünürsek. V bir e, voltmetresi bunu, V iki voltmetresi bunu, V üç voltmetresi de bunu ölçüyor hocam.
Hı hı.
Gerilimleri altında. Yüklerine önce sağların bakalım ya da şeylere bakalım, durun. Yüklerine bakalım. Seri bağlı olan kondansatörlerde hocam muhakkak yüklerimiz eşittir. Yani bunun üzerindeki, bunun üzerindeki, bunun üzerindeki toplam ana koldan geçen yük hep eşittir.
Dengeliyorlar mı birbirlerini gibi.
Ee, sabittir, eşit diyoruz.
Sabit. Hı hı.
Gerilimine baktığımızda arkadaşlar ana hatta toplamda ne varsa bunların üzerindekilerin toplamıdır. Yani şöyle mi diyeceğiz? V bir, V iki, V üçü toplayacağız, onu bulacağız.
Bu daha önceden görülmüştü galiba zaten bunlar elektrik konularında. Hı hı.
Dirençlerin tam tersini düşünüyoruz.
Hı hı.
Dirençlerin tam tersi.
Üzerleri.
Mesela şeylerin yaylar, yayları bağlamıştık.
R'ler vardır hep.
Yaylarla aynı düşünüyoruz gibi.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda zaten dirençlerle kondansatörler hep karıştırılır. Önce direnç sonra kondansatör verilir. Birbirine girer konu.
Şekli çizin, formülleri lütfen bir yere not edin. Özellikleri diyelim.
Aynen öyle. Şimdi baktığımızda peki eşdeğer sahayı bulurken ne yapıyorum?
Eşdeğer sağ.
bir bölü C, bir bölü C K L demişim, fark etmez. Eşdeğer sahaya söylüyoruz. bir bölü C K L, bir bölü C bir, bir bölü C iki, bir bölü C üç, bir bölü C dört şeklinde yazıyoruz.
Bu da işçi havuz problemlerinden biliriz formülü zaten.
Ha. Şimdi ayrıca bilmemiz gereken bir notum var burada. Not olarak yazmak istiyorum bunu.
Hı hı.
Şimdi bunların yükleri eşitti ya.
Hı hı.
Dedik ki potansiyellerini de topluyoruz. Peki bu potansiyelleri neye göre paylaştıracağım ben? Elimde toplam bir potansiyel var. O zaman arkadaşlar siz diyeceksiniz ki yükü biliyor musunuz? Eşit dedik değil mi?
Hı hı. Evet.
C bir V bir, C iki V iki, C üç V üç. Yani paylaştırırken potansiyelinizi sizin sağlarınız, evet sağlarınız neyse onu aza çok, çoka az olacak şekilde paylaştıracağız.
R'lerle ters orantılı. Hı hı.
Peki bunun kolay yolu var mı? Var. Bakalım, çevirelim bir.
Bunu mu?
Hı hı.
Eğer ki sizin n tane sağınız, özdeş sağınız, ee, kondansatör,
Kondansatör.
<laughs>
İtalyan herhalde arkadaşım yazan.
büyük bir ihtimalle hocam, seri bağlanırsa eşdeğer sağ ne olur? C bölü N. Yani şöyle düşünün. yüz ohmluk beş tane bağlandı seri. yüz bölü beş diyeceğiz. Ne olur? Oradan yirmi gelir. Yani ben bir bölü yüz, bir bölü yüz, bir bölü yüz, bir bölü yüz yazmaya uğraşmayayım da diyorum. yüz bölü beş yapayım, oradan bulayım diyorum. Yahut da iki tane farklı bağlanan da olabilir. Kondansatörün seri bağlı. O zaman eşdeğerini bulurken C bir çarpı C iki bölü C bir artı C iki şeklinde de bulabiliriz.
İki tane için geçerli.
Bu kondansatörü <laughs> unutmazsınız artık herhalde. Paralel bağlılara baktığımızda paralel bağlı kondansatörlerde ise arkadaşlar şimdi hamburger şeklinde. Öbürleri halay çekiyordu. Şimdi bunlar hamburger. Güzel. Burada ekmeğimiz var. Ondan sonracıma soğanımız, yeşilliğimiz <laughs> şeklinde. Sonra köfte, <laughs> köfteyle pek aram olmadığı için o yüzden hiç koymasak da olur içine yani.
Köftemiz yok. <laughs> Diyet hamburger. Yani.
Şimdi Q bir, Q iki, Q üçe baktığımızda hocam her birinin üstünden geçen yüküm ne olacak? Sağlarıma göre paylaştırılacak. Şimdi oraya bir durduralım. Diyorum ki gerilimlerin hepsi eşittir. Yani burada ne varsa V toplam dersem ben buraya. V toplam dersem V bir, V iki, V üç, V dört kaç tane varsa birbirlerine eşittir. Yüklerine baktığımda ise ana koldan geçen yüküm her birinin toplamına eşit olacak.
Toplayıp gidiyor böyle.
Aynen öyle. Ve not, az önce not yazmıştım ya. Peki hocam yük verirken ben buraya yükleri paylaştıracağım sonuçta.
Hı hı.
Nasıl paylaştıracağım? V bir, V iki, V üç eşitti ya.
Sağlarla da orantı diyormuş. Hı hı.
Aynen öyle, dediğiniz gibi Q bir bölü C bir, Q iki bölü C iki, Q üç bölü C üç.
Hı hı.
Yani siz sağlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırarak ne yapacaksınız? O zaman yükleri vereceksiniz. C en kolayı eşdeğer sağ bulunurken ne yapıyoruz hocam?
Toplanıyorsun.
Direkt topluyoruz burada.
Bir kısmı paralel, bir kısmı seri ise az sonra diyoruz ve geliyoruz.
Evet, şimdi seri bağlı sığaçların eşdeğer sağsı. Seri bağlılara baktığınızda daima devredeki en küçük sağdan daha küçüktür. Çünkü evet, aynen öyle, küçülür.
bir bölü A, bir bölü B mantığından.
Eğer paralel bağlıysa sığaçlar, o zaman da diyeceğiz ki en büyüğünden büyük olacak. Dikkat ederseniz daha büyüktür demiş.
Hı hı.
Şimdi hemen bir soruyla pekiştirelim bunu. Konumuzu da böylelikle toparlamış oluruz. Şimdi diyor ki bana, şekildeki sığaç devresinde K L arasındaki eşdeğer sığ ne olur diyor. Hocam hemen ben böyle sorularda, evet, şimdi öğrencilerin en çok takıldığı nokta seri ve paraleli görememeleri.
Serileri buluyoruz.
Ben deneyeyim mi?
Harflendirme metodu diye bir metodumuz var. Yapalım mı beraber?
Hadi yapalım, ben de öğreneyim.
Heh, çünkü şimdi ister istemez yani ben hani çok soru çözdüğüm için baktığımda görebiliyorum seriyi paralele. Ama öğrenci e, göremiyor. Ne zaman ki bununla ilgili çok sorular çözeceksiniz, o zaman da baktığınız gibi anlıyorsunuz ama. Şimdi önüme kondansatör çıkana kadar aynı harfi verebilirim arkadaşlar. Şimdi buradan devam edecek olursam aynı şekilde önüme kondansatör çıkana kadar aynı harfi verdim. Şuraya o zaman bu köşeye M dedim.
Hı hı.
Şuraya zaten dememe gerek yok, kalsın. Şimdi K ve L'yi kenarlara yazıyorum bakın. M'yi de araya yazıyorum. Çünkü burada kenarlarda ne varsa aynen yazacağım.
Hı hı.
Sonrasında rengimi değiştireyim ki siz de güzel anlayın.
Hı hı.
K M arasında kim var? dört.
Şunu kullanabilirsiniz isterseniz, ben vereyim şimdi.
Şu an için evet ihtiyaç yok ama dört var, yazdım. Yazdığımın da üzerini lütfen çizin. Sonra K M arasında bir sekiz mi var hocam?
Evet.
Ee, sonra hemen bakıyorum. Bakın şurası K idi. L arasında, bakın K L arasında ya da şu M L'yi bir yazayım önce. M L arasında ne var?
Hı hı.
altı.
altı var.
Hı, yazdım. K L arasında dört ve dört birbirini takip eden dört ve dört var.
dört.
Yazdım.
Hı hı.
Buraya kadar var mı sıkıntı? Ne yaptık? Önümüze kondansatör çıkana kadar harf verdik. Sonrasında dikkat ederseniz her harf arasında kalan üzerini çizerek buraya yansıttım. Yalnız dikkat etmem, aynen öyle, dikkat etmem gereken kenardaki harfleri yine kenara koymak, kesiştiği yerde de farklı harfi koymak.
Şemaya taşıdık biz aslında.
Şimdi baktım.
Özür diliyorum. Bunu kağıda dökmemiz gerekecek. Neden?
Şimdi şöyle diyoruz.
Yüzünüze denk geliyor görüntü.
Aa, çok özür dilerim. Tabii ben onu hiç düşünmedim.
Hemen.
Çok özür dileyerek. Tabii tecrübe. Şöyle dört, şöyle sekiz dedik.
dört. Hı hı.
Şöyle dört ve dört birbirini takip ediyor dedik.
Hı hı.
altı dedik.
Güzel.
Bir daha söyleyelim. K ve M arasında dört ve sekizi yazdık.
Hı hı. K ile M arasında çünkü.
Aynen öyle. Sonrasında M ile L arasında altıyı yazdık. K ve M, pardon L arasında da dört ve dört birbirini takip ettiği için yazdık.
L arasında.
Şimdi hemen içeriden başlamak istiyorum. dört ve sekiz birbirine paralel toplarım ben.
Paralel.
on iki direkt topluyordum.
Hı hı.
on iki ve altı birbirine seri.
Seri.
Çarpımları böyle toplamları yapayım mı hocam?
Olur.
Yani on iki çarpı altı bölü on iki artı altı. Ne olur? yetmiş iki bölü on sekiz, o da dört.
dört.
Devam ediyorum. dört ve dört birbirine seri.
Seri. Bir.
Çarpımları bölü toplamları yahut özdeşler. Özdeş oldukları için ne derim?
ikiye bölünür.
ikiye bölerek yapabilirim. dördü iki.
Eşdeğer sağ ne oldu? Toplayacağım şimdi artık.
Altı.
altı oldu. Yani altı klomp, pardon altı C, klomp değil özür dilerim çünkü sığanın birimi farattır.
Hı hı. Hı hı.
altı C kadar buluruz deriz hocam.
Evet, güzel. Şu harflendirme mantığı çok güzel. Bir daha açıklamaya gerek var mı sizce?
Ee, açıklayalım.
Bir daha açıklayalım.
Olabilir. Bir daha açıklayalım.
Çünkü şuraya çizerken şuraya denk geldi ya. O yüzden çocukların kafası karışmasın diye.
Hemen bir daha açıklayalım. Hiç problem değil. Ee, gerçi baştan al-, alsalardı dediğiniz gibi oraya denk geldi.
Hı hı.
Şimdi dedim ki önüme kondansatör çıkana kadar arkadaşlar harf aynı harfi verebilirim. K verdim. Dikkat edin. K verdim, bitti.
Hı hı.
Sonrasında bu tarafta L verdim. Önüme kondansatör çıkana kadar bitti. Sonra araya M dedim. Hocam buraya niye vermediniz diyenler olabilir. Ben genelde kafa çok karıştırmamak adına bunların seri olduğu gözüktüğü için vermiyorum.
K ile L arasında kaldıkları da gözüküyor zaten.
Aynen, aynen gözüktüğü için vermiyorum. Şimdi dedim ki K ve L burada kenarda, K ve L'yi kenara koydum.
Hı hı.
K, kenarda olanları kenara. Hemen arada olanı araya.
Hı hı.
K M arasında dört var.
Evet.
K M arasında sekiz var. Bakın bunun üstünü çizmemişim.
Farklı bir yoldan var. Farklı bir yoldan var. Bir böyle, bir böyle var.
Evet bakın evet ama kenarlar belli.
Hı hı.
Ee, sonra dedik ki M L arasında altı var.
Hı hı.
Ee, ve K L arasında arkadaşlar dört ve dört birbirini takip ediyor.
Tamam.
Buradan baktığımızda seri paralel hiç gözükmüyor değil mi? Sonra dedik ki, e, dört ve sekiz birbirine paralel on iki olur.
Hı hı.
on iki ile altı birbirine seri çarpımları bölü toplamları olur dedik.
Hı hı.
O yüzden dört geldi. dört ve dört birbirine seri yine çarpımları bölü toplamları yapın. Yahut da özdeş oldukları için ne kadarsa yani iki tane olduğu için dördü ikiye bölerek bulduk.
Hı hı.
Paralelde direkt topluyorduk. O yüzden altı C bulmuş olduk.
Güzel.